Renkli Yemekler Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle brokoli çorbası yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler: 1 kilo brokoli, 2 patates, 1 baş soğan, 3-4 havuç, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1,5 su bardağı süt, 1 çay kaşığı karabiber, 2 tatlı kaşığı tuz. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Doğramış olduğumuz brokolileri tenceremizin üzerine koyduk. Soğanlarımızı doğrayıp üzerine koyduk. Patateslerimizi doğradık, üzerine koyduk. Havuçlarımızı da doğrayıp tencerenin üzerine koyduk. Şimdi kaynamış olan suyumu brokolilerin üzerine döküyorum arkadaşlar. Biraz daha su ilavesi yapmam gerekiyor. Altını açıyorum ocağın. Evet. Buraya kadar beni izlediyseniz kanalıma abone olup yorumlarınızı atarsanız sevinirim arkadaşlar. Biraz daha su ilavesi yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Tam hizasına geldi. Şimdi kaynayıp pişmesini bekliyoruz sebzelerimizi. Sebzelerim yumuşamış arkadaşlar. Bir çay bardağı yağımızı tavaya bırakıyoruz. Üzerine 1,5 kaşık unumuzu da bırakıyoruz. Ve un kokusu çıkasıya kadar kavuruyoruz. Evet. Kavurmuş olduğum unu soğuk suyla arkadaşlar sulandırdım. Soğuk sütümü de sulandırmış olduğum unun üzerine koydum ve boşalttım. Brokoli çorbamız hazır. Şimdi tuzunu ve karabiberini atıyorum. Tuzunu atıyorum.
Karabiberini de atıyorum ve karıştırıyorum. Koyuluğu mükemmel oldu arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Evet, çorbamızı servis ettik. Lezzeti çok güzel oldu. İsterseniz limonla servis edebilirsiniz. Yapmak isteyenlere kolay gelsin arkadaşlar.